Gale'ın ırkı Türkçe'de Gibon diye geçer. Tam bir kelime karşılığı olmadığı için Gale'ın halkından hikayede Gibon diye bahsedeceğiz. Vaktiyle savaşlarda gösterdikleri efsanevi başarıyla tarihe geçmiş olsalar da Gibonlar tüm dünyadan uzakta barış içinde yaşıyordu. Savaşçıları uzun süredir devam eden inzivayı sürdürmek, diğer halkların anlaşmazlıklarından ve çatışmalarından kaçınmak isteyen üç lider yönetiyordu. Gale bu üçlünün yöneticisi olarak görev almaktaydı. İçgörüsüyle tanınan ve saygın bir bilgeydi. Gibonlar daha önce hiç böyle bir barış ve huzur dönemi yaşamamıştı. Ama Gale'in içinde dehşet filizleniyordu. Refah, kabileyi zayıflatıyor ve yumuşatıyordu. Birçoğu kutsal savaş sanatını çoktan unutmuşlardı bile. Gale, ruhlarında yanan ateşin yakında söneceğini hissediyordu. Kaygılarını diğer üç lidere söylediğinde dinlemeyi reddettiler ve haddini bilmesini söylediler. Bilgelik arayışında Gale zorlu bir yolculuğa çıkarak karın ve soğuğun hiç eksik olmadığı Gibonların kutsal dağının zirvesine tırmanışa geçti. Soğuğun merkezinin kehanetler verdiğine inanılırdı ve efsaneler soğuğun kabilenin bir sonraki şefini işaretleyeceğini anlatırdı. Gale zirveye tırmanışı sırasında doğaüstü bir yıldırımla çarpıldı. Gale uyandığında kutupların karanlığa gömülüp yok olduğu korkunç bir görü aldı. Gale, hazırlıksız ve boş vermiş Gibon kuvvetlerinin buzdan yapılma yaratıklar tarafından katledilişine tanık oldu. O an halkının savaşa hazırlanmazsa yok olacağını anladı. Gale gördüklerini anlatmak için apar topar aşağı indi. Ancak yolunu üç Gibon, kabilenin üç lideri tıkamıştı. Uzun süren barışı sona erdireceğini bildikleri için Gale'in uyarılarına kulak vermediler ve sessiz kalacağına söz vereceğini ya da öleceğini söylediler. Son derece kararlı olan Gale, Gibonların hayatta kalmasının vereceği mesaja bağlı olduğunu bilerek üç lidere kıran kırana bir savaşa tutuştu. Korkunç bir çatışma yaşandı. Gale tam yenileceği anda soğuğun gücünü çağırdı. Saf soğuğun gücünü bedeninden serbest bırakan Gale, üçlüyü gürleyen bir darbeyle yere serdi. Sersemleyen ve hayret içinde kalan üçlü, Gale'in Gibon liderliğinin işareti olan kutsal soğuğun gücüne sahip olduğunu anladı. Kehanetlerin anlattığı işareti kabul eden üç lider, Gale'ı Gibonların lideri ilan etti. Gale'ın yönetimde etkisi kesin ve hızlı olarak hissedildi. Kabilenin umursamazlığı dağıldı, savaşçı gelenekleri diriltildi ve gelmekte olan kötülüğe karşı mücadele edecek bir başka savaşçı olan Carl ile ittifak kuruldu.
Zaman içinde kabile yeniden güçlendi, vahşileşti ve efsanelerin anlattığı korkunç savaşlar haline tekrar gelindi. Şimdi Gale ve Gibbonlar yavaşça yaklaşan o karanlık günü hazır bir şekilde bekliyorlar.